Evet, şu anda yaklaşık 15 dakikadır sıra bekliyoruz.
Artık kelimenin tam anlamıyla donduk ama sıra hiç azalacak gibi değildi. Mecburen bir yerinden girmemiz lazım dedik ve sıradayız.
Evet. Şöyle bir girişi var. Bayağı ünlü bir yer burası. Şöyle arkadaki kuyruğu göstereyim. Burası çok güzel. Viyana <laughs> ama çok soğuk. Bakalım. Anca 15 dakikada bir 6-7 metre gidebildik. O kadar ünlü mü?
Ama sabırla bekliyoruz. Bakalım beklediğimize değecek mi?
Hadi bakalım.
Viyana tatlı turumuza hoş geldiniz. İnternetten öncesinde gördük, beğendik, seçtik. Ama hangi kafeyi seçtiysek önünde bu şekilde sıra var. Dün Demel'e gittik, yine sıra var. Dedik ki yarın hafta içi gelelim, o zaman bir daha bakalım. Bugün tekrar başka bir işaretlediğimiz kafeye geldik, yine sıra var. Bu videonun amacı size Viyana'da seçtiğimiz, belirlediğimiz güzel tatlıların turu olacak. Ama hangi mekanlara gideceğiz bakalım.
Acayip bir soğuk var. Zaten çok fena bir kar yağmış. Allah'tan şu anda yağmıyor. Evet, çikolatalara geldin.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi 40 dakika oldu toplam. Kuşburnuna benzer bir çay getirdiler artık çünkü o kadar herkes üşüdü ki böyle çay dağıttılar bize kapıda ve şu an artık
Aynen. Ve şu an artık biz geldik sıraya. Ya 45 dakikadır bekliyoruz şu anda.
aynen neredeyse girmek üzereyiz.
Bir çay verdiler neyse ki.
Umarım bu beklemeye değer. <laughs>
Bu arada rezervasyon yaptırın.
Evet, yani normalde rezervasyonlu insanlar hemencecik girdiler. Hiç bu sırayı beklemediler ama kim bilir kaç gün sonrasında rezervasyon veriyor. Ona ilk internet bulduğumuzda bakacağız. Şu an konuşamıyorum bile, o kadar üşüdüm ki 45 dakikadır.
Vallahi onu bilmiyorum ama rezervasyonsuz buraya gelmeyin. Bizim gibi bir saat beklersiniz böyle. Hadi girelim biz.
Siparişlerimiz geldi. Sacher tatlısıyla, Sacher pastasıyla daha doğrusu merenge kahvesi söyledik. İkisi de Viyana'ya özgü. En güzel ikilinin bu olduğu bilgisi <laughs> aldım internetten, Google'dan, çok zor bir yerden değil. Bakalım bir saat beklememize değecek bir tatlı mı? Çok güzel. Yani ben bunu normalde de yesem beğenirdim ama bir saat bekledikten sonra bir de kahve de içeyim. Hızlı yorum yapmayayım.
Gayet lezzetliler ama bir saat beklenir mi bilmiyorum. Bir de sen dene bakalım, bir de sen yorum yap.
Fiyatlar ne diyorsun?
Fiyatlar yüksek. Bu ikisi 15 euro falan mıydı? Değil mi? Öyle bir şeydi.
O civarda.
Yani şu ikisi 15 euro civarındaydı.
Yani diğer yerlere göre de strüdeller ve diğer yemekler de iki kat falan yüksek.
İki kat. Yani normal yerlerin direkt iki kat koyuyor üstüne. Şöyle yapacağız. Bir de gideceğiz bunu normal bir yerden yiyeceğiz. Bakalım farkı.
Bunu değil de bunu mu yiyeceğiz?
Pastalara. Yani Viyana'ya özgü tatları. Yani wow diyemedim ben. Üzüldüm de hatta bir saat bekleyip wow diyemediğime. Bir de sen dene bakalım. Evet, şimdi Faruk da tadına baktım. <laughs> Ne diyorsun?
Yazıklar olsun diyorum. Neden? Çünkü her defasında şöyle bir durum oluyor. İnternette araştırıyoruz, ediyoruz. Herkes yorumlarda şurası çok iyi, bunu burada kesinlikle yemelisiniz falan diyor ama bence kesinlikle yani yorumların karşılığını veren bir tat olmadı. En azından kendi açımdan söyleyeyim. Ben çok daha iyisini beklerdim. Bir kere keki çok yavan geldi bana. Sosu çok az. Sonuç olaraktan hiç beğenmediğim bir tat aldım. O söyleyebilirim.
Genelde biz böyle rastgele girdiğimiz yerleri daha çok beğeniyoruz, değil mi?
Dün bir yerde yedik, çok hoşumuza gitti işte.
Hı hı. Evet.
Ama buralar hani böyle çok meşhur olan yerler olduğu için çekmek istedik. Bence hayal kırıklığı.
Mesela ay çeviremedim. 10 üzerinden puanlarsak Türkiye'de çok daha iyi Sacher tatlısı yedim bu arada ben. Yani ona böyle 9 falan verirsem burası 7 bence. Sence? Öldürme bence.
Yani bilmiyorum, ben 6 anca veririm.
<laughs>
6 anca veririm yani.
Oha.
Hani o da anca. Bir kere kekini hiç beğenmedim. Bence yiyecek olanlar keki hakkında yorum bekliyorum.
Evet, kuru.
Keki çok kuru olmuş yani, hiç beğenmedim. Yediren şey de çikolatası zaten. Ama keki berbat.
Neyse, o zaman tatlı turumuza devam ediyoruz.
Evet, ne diyorsun?
Bir Sacher pastası ve bir merengue kahvesine 15,80 euro ödedik.
Melange.
Melange diye mi okunuyormuş?
Hı hı.
Melange.
<laughs>
<laughs> Ya çok fazla. Ya çoğu yerde yarı fiyatına görmüştük.
Evet.
Ama ünlüydü, çok sıra vardı. Sıra olan yerleri seviyoruz Türk olarak <laughs> biliyorsunuz.
<laughs>
Denemek istedik. Çok beğenmedik. Denediğimiz için memnuniyetsiz değilim. İyi ki de denedik, gördük.
Ama yani çok otantik bir yerdeyiz.
İçerisi çok güzel bir kere. Yani buraya aynen Kennedy'ler gelmiş, Sisi'ler gelmiş. Bayağı ünlü insanları, simaları ağırlamış bir yer. Yani burada olmaktan memnunum.
Öyle tarihi bir yerde oturmak en azından güzeldi. Ama bizim tipik bir şeyimiz var biliyorsun. Bir daha gelir miyiz?
Yok, asla.
<laughs> Bence bu cevap yeterli.
<laughs>
Hadi biz devam ediyoruz.
Nie wiem, najbardziej ten z czasów francuskiego.
Yeni bir Christmas market alanı bulduk. Şöyle kafamı sağa çevirsem sanat, sola çevirsem yine sanatsal bir yapı. Şöyle arkamı dönüyorum. Viyana'nın giriş kapısı. Osmanlı buraya da gelmiş.
Burası daha yeme içme gibi.
Evet. Bakalım burada yeme içme yerleri var.
Biliyoruz bu videoya başlarken tatlılar, Viyana tatlıları ve kahveleri videosu demiştik ama dayanamıyoruz, o yüzden araya ironi giriyoruz. Bu masada gördüğünüz kocaman, kocaman yemek, iki kişilik yemek toplamda 13 euro.
<laughs>
Şaka gibi.
Tatlılarla gidelim dedik ama bu fiyatı görünce araya böyle bir bonus girelim dedik sizlere. Zaten Asya foodlarına bayılıyoruz. Sen de çok özlemiştin. Nasıl, güzel mi?
Gayet güzel.
Avokadolu söyledin.
Tatlıdan daha güzel.
<laughs>
<laughs>
Nereye bakacağımı şaşırıyorum çünkü her yer o kadar güzel ki. Yani tipik bir Avrupa şehri gibi değil mesela. Her şey çok şaşalı, çok güzel yapılmış mimariler falan. Çok sevdim burayı.
Şimdi yeni bir mekana geldik. Tatlı deneyimlemek için. Bunu hiçbir blogdan okumadık. Tamamen fiyat performans olarak gördük, beğendik ve girdik. Fiyatları çok uygun görünüyor. Kafenin tanesi çok tatlı. Aynı zamanda 1913'ten beri de buradaymış. Bakalım bundan memnun kalacak mıyız? Torte fiyatları da 4.70, 4.90 aralığında gidip geliyor. Çok fazla çeşit var. Şimdi ikinci tatlı mekanımızdayız. Buranın ismi Aida. Umarım öyle de okunuyordur.
<laughs> Güzel bir ismi var.
Şimdi benim günlerdir hayalini kurduğum çimli kek. Normalde Bratislava'nın meşhur kekiydi ama biz Bratislava'da o kadar çok yedik içtik ki artık buna ne vaktimiz ne de midemizde yer kalmıştı. Kısmet Viyana'ymış. Burada da aynı zamanda meşhur ve Viyana'nın meşhur tatlısı strudel.
Aynen.
Bu mekanı hiçbir yerden bulmadık. Gördük, çok tatlıydı. Barbie filmlerindeki gibi pespembe. 1913'te kurulmuş ve çok kalabalıktı. Dedik ki internetten bulduğumuz mekanlardan hayır yok. O zaman bir de kendimiz gidip görelim. O yüzden geldik. Fiyatları da inanılmaz uygun bu arada. Tadalım bakalım nasıl.
Şöyle şu anda kendimi de göstereyim. Mekan oldukça güzel.
Stephansplatz dedikleri merkezde bulunuyor. Hemen kilisenin yanında. Nasıl? <laughs>
Tarçınlı.
Tarçınlı aynen. Ondan sonra mekan çok değişik, böyle pembe renklerle oluşturulmuş. Biz dışarıdan gördük, ilgimizi çekti. Normalde yorumlara bakarak geliyoruz genelde birçok yere ama burayı spontane gelişti. Bakalım memnun kalacağız mı? Göreceğiz. Sen ne diyorsun şimdilik?
Fena değil.
<laughs>
Fena değil. Bakalım biraz daha yiyeyim.
Hadi bakalım.
Şimdi birazcık yedik. Strudeli yorumla istersen.
Ya fikir sahibi oldum. Strudeli beğendim. Normalde elmalı tatları sevmem. Ama bunu gerçekten beğendim. En azından şöyle bir şey var. Hani seninkinden de tattım. Onu beğenmedim açıkçası. Çok kuru geldi bana. Nasıl ki Sacher'de kekini beğenmemiştim. Kuru gelmişti. Viyana'da böyle beklentimin altında kaldı diyebilirim tatlılar. Bir tek elmalı tatlısını beğendim. Onu tahmin ettiğim gibi geldi açıkçası. Baymadı en azından. Genelde beni bayabiliyor böyle şeyler ama bu olması gerektiği gibiydi ve taze geldi ama diğerleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Ya biz bu Viyana'nın damak zevkine uyduramadık kendimizi galiba. Yani olmuyor ya.
Ya biz mi uyuyamadık bilmiyorum yani.
<laughs> Yani çok kuru kuruydu.
Şu bir kere olmadı. Çok kuru. Bunu Türkiye'de yediremezsin kimseye.
Yani çok heyecanla başlıyorum ama üzüyor beni. Şu an 3 tatlı denedik. 3'te yani evet bir tek strudel güzeldi gerçekten.
Evet. Aynen. Bu iyi.
3'te 1'im.
Bu iyi. Bunu bir daha yerim mesela. Strudeli bir daha yerim. Sacher'i bir daha yemem. Bunu bir daha yemem mesela.
Evet.
Ama şimdi kendi aramızda daha demin off the record ne konuştuk? Aklımızda kalan tatlı ne dedik? Direkt Bratislava'daki tatlı aklımıza geldi yani.
Bratislava'daki evet.
Hani çok aynen inanılmaz lezzetli.
Şuraya bir yere koy da resmini. <laughs> Aynen.
Bir de fiyatıyla çok uygun.
Taze tazeydi böyle.
Taze taze çok iyiydi. Bilmiyorum. Biz pek.
Yani buranın damak zevki bize uymadı. Ya biz buranın damak zevkine uymadık ya o bize uymadı.
Ha bir de şöyle bir şey var.
Bilmiyorum.
Mesela ünlü yerlere de işaretlemişler. En ünlü yere gittik. Bir saat sıra bekledik. Yok yani. Hatta biz bu strudeli yemek için Demel'e gidecektik biliyorsun. Orası da
Yine sıra vardı. Hatta o sırayı sabah bekleyecektik. Beklemeye karar vermiştik.
aynen.
Sonra Sacher'de o kadar sıra bekleyip de aradığımızı bulamayınca bir sırayı daha beklemeye gücümüz yetmedi.
Aynen.
Bilmiyorum, belki yine bekleriz. Sen büyük de konuşmayalım.
Ya bilmiyorum, hava -5 derece, açıkçası bir saat beklemek istemiyorum yani. Belki bir sonraki geldiğimizde de ona şans verebiliriz ama tatlılar beklediğimden daha başarısız çıktı benim için.
Aynı şekilde. Şimdi listemizde olan 3 tatlıyı yedik ve son bir tane var. İsmini söyleyemiyorum ama meşhur olan yeri Demel.
<laughs>
O yüzden buradan Demel'e geçip videoyu sonlandıracağız. Bu neydi? Vişneyi böyle kaynatıyorlar falan. Böyle pankek gibi küçük ekmekler var.
Aynen.
Onun üzerine döküyorlar falan.
Pankeki sanki böyle parçalara ayırmışlar, üstüne vişne döküyorlar gibi. Her yerde var aslında.
Evet, zor bir ismi var. Her yerde var ama Demel'de çok meşhurmuş.
Demel'e gidip bu tatlıyı da yiyip tatlı turumuzu sonlandıracağız.
İstiyoruz. Dün çok sıra vardı Demel'de. Şu an -2 derece hava.
Evet, çok sıra varsa beklemeyi pek düşünmüyorum.
Ben sıraya girmek istemiyorum açıkçası.
Evet.
Bugün zaten bir saat nerede bekledik adı okumasını da bilmiyorum.
Rocher, Racher, Raker.
Yok. Şafer, Şaker.
Şaker değildir o.
<laughs> Neyse kafe bilmem ne.
<laughs> Zaher.
<laughs> Zaher he, öyle.
<laughs>
Orada bekledik. İyi hadi biz bir Demel'e gidelim. <laughs> Evet, oldukça eğlenceli bir ana denk geldik gene. Herkesin ilgi odağı oldular. Çok güzel buralar.
Viyana yeme içme turumuzun bir durağı da Fenster Cafe'ydi. Çünkü biz bunu ilk olarak Instagram'da külahta kahve ile gördük ve çok merak ediyorduk. Koşa koşa da geldik aslında ama normal kahve 4,5 euro iken onun 11 euro olduğunu gördüğümüz için yolumuza devam ediyoruz. Artık bu lezzet durağını pas geçiyoruz.
Evet, biz şimdi yavaştan gidiyoruz. Ama ortam çok güzel, ışıl ışıl. Arkamızda da şöyle çok güzel bir kilise var. Demin bu kiliseye girdik biliyorsun.
Katedral.
Katedral daha doğrusu. İçeride bu akşam Mozart neyi vardı?
Klasik müzik konseri.
Klasik müzik konseri vardı. Kişi başı 50 euroydu.
Evet, yani 50, 40, 30 diye gitmiş muhtemelen.
Oturma pozisyonuna göre fiyatlar değişiyordu.
Sırası aynen oturma pozisyonuna göre değişiyor. Ya benim wish listim oldu. Burada bir operaya, bir de güzel bir klasik müzik konserine, özellikle de Mozart'ı çok istiyorum.
Ya bir de buraya sıcakken gelin ya. <laughs> Çok soğuk.
Evet, şu an gerçekten çok üşüyoruz. Üşüdüğümüz için de çoğu şeyi yapamadık.
Ya
Yani sürekli böyle ısınmak için kafe ve restoranlara gidiyoruz.
aynen.
O yüzden bir daha geleceğiz. Wishlist oluşturduk. Bir daha geldiğimizde
Bir de hava 4'te kararıyor.
hatta 3.30'da.
Yani 3.30-4 arası kararıyor.
<laughs>
İnanılmaz böyle bir şey kasvet. Hadi onu geçtim, soğuktan bir şey yapamıyor insan.
Evet.
Kesinlikle buranın böyle biz zaten sokak sokak gezmesini seviyoruz. Kesinlikle sıcakta gelip böyle havalar güzelken gelip hem free walking tour yapmak.
Onu bile yapamadık çünkü çok üşüdük. 2,5 saat hiçbir yere uğramadan yürüyemeyeceğimize karar verdik.
Aynen. Ya yarım saat dursanız ki duramazsınız, acayip bir soğuk var.
O yüzden
O yüzden biz bazı şeyleri bir sonraki baharda gelme durumumuza bıraktık.
evet. Sonraki bahara bıraktık.
<laughs> Aynen, hadi bakalım.
<laughs> Tam ne güzel sıra yok, rahat rahat yeriz derken <laughs> Demel meğersem 7'de kapanıyormuş.
<chuckles>
Şu an kapanmış. O yüzden bize de böyle güzel tatlı bir manzara bırakmış.
O yüzden mi sıra yokmuş?
O yüzden sıra yokmuş. Ama küçüğü 7.90'dı galiba. Büyüğü de artık 1 euro fazladır, tam göremedim. Denemek isterdik, olmadı.
Artık
Çok övüyorlar. Biz deneyemedik ama siz deneyin.
bir sonraki bahara.
<laughs> Aynen, bir sonraki bahara Demel'de wishlist'e eklendi.
O zaman biz videoyu kapatırken sizler kanala abone olmayı,
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.